Serüveni 2. bölüm çek. Of, kendime de hiç arkadaş bulamadım ya. Ne haber, arkadaş olalım mı? Olur, hadi. Biz bir ara yukarı çıktıysak o zaman ahali. Hadi gel şurada. Manzara manzara manzara. Ne kadar da güzel. Manzara. Ben gidiyorum. Haydarinda Forks. Ben geliyorum. Haydarinda Forks. Ya üstüne. Ya çok güzel. Arkadaşlar bu arada ATV'de 3. bölüm fragmanı olmayacak. Doğru diyor ama 3. bölümde ben olacağım. Zaten. Şimdi annem şöyle bir uçalım. Evet, ilk önce ayıcık uçuyor. Şimdi Sparkle. O da çok güzel bir uçtu. Harika. İlk önce ayıcık. Sonra bunu. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Attım. Attım. Yataktan yatağa zıplama challenge. Evet, ayıcık başarılı. Şimdi pony. Pony de başarılı oldu. Harika. Evet. Diğer yatağa zıplama. Evet, pony başarılı. Ayıcık da başarılı olamıyor. Dın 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 dın. Son şansı ayıcığın. Dongu dongu. Yaşasın, ayıcık da başarılı oldu. Şimdi kapatma zamanı değil. Bir kız gel. Şöyle bir kutla. Bir güzel zıplama vakti yine geldi. Çok güzel bir yere düştü. Sıra sende. Oo, sen de onun yanına düştün. Evet. Komik Ayı Serüveni sizi çok sevdi. Komik Ayı Serüveni umarım sevmişsinizdir. Yalnız 3. bölüm fragmanı çıkmayacak. Tekrar söylüyorum. Ama 3. bölümde ben de olacağım. Tekrar söylüyorum. İzninizle 16 saniye, 20 saniye olunca kapatacağız. Her neyse. Ben niye suçlu oldum? Ben de.
Vay, burada ne var? Altın, hadi çalalım. İyi, bu altın değilmiş birisi. Ay, seksi. Ay. Neyse, 30 olunca. Hadi bay bay. Komik serüveni kapatır.